Merhaba arkadaşlar. Az önce bir aksilik oldu. Şimdi hemen çıkıyorum. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. 4 Eylül. Şimdi Alp'le birlikte arkadaşlar Kırız'ına gideceğiz. Tamam Alp. Bu arada yaşımı sormadım. Neyse. Evet diyelim. Evet çıkalım. Drive'ına gidelim. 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 Aa, bisikletini çıkarmış, dur. Dur dur, ben binecektim, sen dur. Heh, bindim, hadi gidelim. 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 Haydi gidelim. Gidelim. Haydi gidelim. Ben de seni çok seviyorum. Geldik. Bu arada bakayım başka challenge olan arkadaşlarım da bana ışınlansınlar ki. Yok, başka challenge arkadaşım şu anda yok. Arkadaşlar ben çünkü daha yeni yeni kahvaltı ettikten sonra yaptım, o yüzden poğaçalar da kim neyse. Hadi gel. Bu arada mavi ismi nereden yapmış? Neyse dur dur dur. Bak beni. Ben hızlandırıcı çektim arkadaşlar. Videolarında çok cızırtı var diyorlardı. Ben de hareket etmemeye çalışacağım arkadaşlar. 2 saniyelik hareket ettim. Şimdi böyle durabilirim. Böyle hareket rahat. Koş koş koş. Ya geçtiler beni. Hızlandırıcı kostümleri var çünkü. Ay üstüm ıslandı. Doğum günü hayrına bir biz birinci olalım ya. Lütfen ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir azim ya. Kesin 7. 8. 10. olacağız. Ama Alp bence bekler. Alp bence bekler. O takipçim olduğu için ondan gurur duydum. Alp bence bekler. Bu arada arkadaşlar video yarım da olsa ben bir şekilde depolamayı azaltacağım. Yeniden oyuna gireceğim tabii o videoyu silmeden. Sonra yeniden başlatacağım oraları. Oraları değil de yani devamını başlatacağım. Hep çekeceğiz çekeceğiz, goodbye baby diyeceğim, video bitecek. Öyle arkadaşlar. Ama Alp çok istiyor ondan video almamızı. O yüzden arkadaşlar ona bir gün yapacaktım ama yapamamıştım. Depolama şeydi.
O yüzden şimdi gidelim arkadaşlar. Bu arada doğum günüm başka günler izleyenler ise doğum günüm 4 Eylül. La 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 la. Aa, Alp kazanmış. Alp beklememiş. Olsun, hayrımızda ne varsa var oldu arkadaşlar. 600 lira. 60 bilet. <laughs> Ne yapıyor bunlar? Neyse. Alp nerede? Alp, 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 Alp. Bu arada arkadaşlar, dün bir takipçimle karşılaştım. Ve ona karşılaşmadan önce ne gördüm? Admin. Admin çevrimçiydi. Işınlanmayı denedim ama ışınlanamadı dedi. Kendi çevrimçi yapmış ama özel dünya yapmış olabilir arkadaşlar. Bu arada lütfen ya, yeniden girmek istemiyorum oyuna. <laughs> Ağlayacağım ya. Zaten. Of. Video biter şimdi, ben yapıp geleyim. Ve duyurum var. Ablam kanalıma hiç girip çıkmıyor bu aralar. Videolarıma da bakmıyor. Sessiz olalım. Ya da o da olabilir. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Ben böyle maç reklamı girdim. Sabahçı oldum okulda. Sonra öğlen geldiğim için öğlendiğinde o gidiyor. O gidince hemen tableti elime alacağım. PKS hesabına giriş yapacağım. Ve ne olacak? Ne olacak? Tipini çok kötü yapacağım. Erkek yapacağım. Abi ne korkuttu diyor. Oyun diyelim. Üzerine korkma. İşte arkadaşlar ablama kışkırtma geliyor. Ama daha değil. Birkaç gün sonra okullar açılınca arkadaşlar. Okullar açılınca geliyor. Çünkü o zaman okullarda sabahçıyım ya ben. Örneğini sevdim diyeceğim bakayım. Hani yollamamış. Ha, bir daha yollayacağım. Bekle. Diğer tarafına geçeyim. Tamam, çek artık.
Hadi. Hadi. Çekti mi? Ay, hapşırdım. Çekmiş. Aa, pasta koymuş. Yönlerini sevdim. Yönlerini sevdim. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Kaç yaşındasın diye sorsana. Ben kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Ben 8 diyelim, anlar. Neyse. Hadi Alp, ne yapıyoruz? Bu arada ikimizin beğenileri de aynı. Ben uçamıyorum. Ben uçamıyorum. Benim kostümüm yok öyle. Kucağına da alamıyorsun ki. Kucağına da alamıyorsun. Ne yapacağız? Ben de yok ondan. Oh be. Özlemişim gün ışığını. Bakayım hala bir yaşayıcı var mı? Hala Alp. Ay. Ne yapacağız? Uçamıyorum ben. Uhu, uçuyorum. Hadi hadi, ne yapacağız, ne yapacağız?
Nerede? <laughs> Yürüyüş yapalım. Yürüyüşe çıkalım diyeceğim. Yürüyüş. Yürüyüşe çıkalım mı? Yürüyüşe. Okey gel. Şöyle bir çıkalım dolaşmaya. Evet, hatta düzgün. Partime böyle güzel giyinseydi. Gel sen giyin güzel. Yok, bisiklet sürmeyelim bence, gezelim. Çünkü arkadaşlar o zaman karakterim bir yerde sen diyelim. Sen bisiklet diyelim. O çıkarsa. Çünkü benim şey oluyor da. Oyunu yeniden şey yapmak oluyor. Tamam. Gidiyoruz. Neşeli. Ben. Ben neşeli yani. Yani mutlu. Ben neşeli. Huhu. Zıplama yap. Zıplama yap. Kedi seni bir partiye davet et. Yok, maalesef gidemeyeceğim. Çünkü doğum günü partimde arkadaşım ayıp olur. Gidiyoruz gidiyoruz. Ne oluyor böyle ya? Niye sarsılıyoruz? Allah! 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 Ay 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 oy oy uzanmış. Ay ay düştüm düştüm. Alp düştüm. Düştüm. Alp düştüm Alp. Alp düştüm. Heh. Düştüm diyelim. Beni korkuttu diyelim. Beni korkuttu. Beni korkuttu. Tamam. Hadi şimdi gel kuleden bakalım. Kimse olmadan güzel olmuyor arkadaşlar. Bu arada kaç yaşındayım ben? Yeniden deneyelim. Kaç yaşındasın? Yaşın kaç? Yaşın Yaşındasın. Yok ya. Soru işaretine girsek. Soru işareti. Nasıl görünüyorum? Güzel diyor. Ne yapıyor? Ya ne yapıyor? Ne yapıyoruz? Durun, konfetin var mı? Konfeti harcamadıysam ben. Yok ya. En iyisi ben çalgı çalalım. Benim en sevdiğim ses çıkaran bu. Hatta okula gidelim mi diyor. Tamam diyelim. Tamam. Tamam. Gel. Oh. Yavaş yavaş gitmeyi tercih ettim. Nereden aldıysanız derseniz orada bir ada vardı arkadaşlar karşıda, hala yine açıksa. Oradan ayakkabılardan seçtim kostüm yerinden ve aldım. Işınlandı. Ben de ışınlanayım. Gel. Okul, akıl, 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 akıllı çok özlemişim. Dur ilk önce öpeceğim ev okulu. Tabii gerçek hayatta çok özledim o yüzden. Neyse. Alp'i bekletmeyelim fazla. Alp forma giymeyeceğim ben. Kıyafetlerim var benim, olmaz. Bekle. Yandan yandan nay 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 yandan yandan nay. Yandan yandan yay nay lay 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 yandan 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 yandan.
Yandan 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 lay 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 yandan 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 lay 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 yandan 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 yan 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 yandan yan yan yandan lay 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 yandan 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 yan yandan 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 lay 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 lay. Şaşırdım ilk önce. Anam, ana. Ekten geliyor. Lay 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 lay. Arkadaşlar Lay Star geldi. Aa, Eylül. Merhaba diyelim. Merhaba. Aa, bu arada Alp arkadaşım da o. Gitti. Doğum günde bana kızıp gitti. Tamam. Bu arada arkadaşlar bugün doğum günüm, bugün yayınlayacağım. Lütfen arkadaşlar bana da böyle kötü yorumlar atmayın. Lütfen, çünkü gerçekten doğum günüm üzülüyorum. O yüzden şöyle buraya eğileceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar elimde hızlandırıcı olacak. Ebelemeye giderse ben hızlandırıcı gideceğim. Bu arada bir hile değil, taktiktir. Şuradan onu görebilirim. Şimdi hemen hızlandırıcımı çıkartayım. Bekliyoruz. Geliyor. İç kaç, iç kaç, iç kaç, iç. Ebe, ebe, sen, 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 ebe, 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 ebe. <laughs> Şampiyon sensin. <laughs> Hadi, hadi, bak. Çünkü ben hızlandırıcı. Dur ben sayacağım ben. Ya şaka yapmayalım arkadaşlar. Ben sayıyorum, saklan diyeceğim. Çünkü şaka. Şaka. Sayı. Ben sayıyorum, saklan. Hızlandırıcım bitsin de. Bu arada okuldan dışarı çıkmak yok.
Evet, bekliyorum şu anda arkadaşlar. Saklanmışsınız, saklansınız. Bu arada hızlandırıcı bitiyor arkadaşlar. Ay, hareket ettim ama hiçbir şeye bakmadım. Yukarıdaydı ekran çünkü. Evet, 18 dakika olmuş. 18 dakika. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bence olmuştur diye mal oldum. Robot sayesinde yok. Müdür odasında Radiant'lar var. Orada da yok. Kantinde değil mi? Kantinde yok. Allah Allah. Nereye gitti ki bu? Müdür odasında da yok. Masanın altında mı acaba? Yok. Bakayım okuldaysa, okulda mı? Ona göre okulda. Ya. <laughs> Ya ben sayıyorum yine. <laughs> Bu arada bizimle birlikte Rockstar da oynuyor. Rockstar'ı bulduk biz. Hiç öyle ebe demez. Rockstar'ı buldum ben. Ebelemiş ama ben buldum ama. <sighs> Okey. Okulda mı onları kontrol edeceğim. Okulda. Okulda. Bu arada Sümeyye diye bir de var. Gerçekten mutluyum ben. Sümeyye diye bir arkadaşım da var. İkisi de okulda. Gardırop yok. Diğer gardırop yok. Diğerinde yok. Bakın durun. Ben onları bir oyun oynayacağım. Allah! <laughs> Ebe, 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 hübe, ebe. Sen. Sen, sen. Evet sen. Sayıyor. Sayıyor arkadaşlar. Ben Rockstar'ın girdiği yere gideceğim. Şöyle gözükmüyorumdur umarım. Şöyle eğilelim. Şöyle kalk. Çömelelim, çömel. Çömeleceğim. Tamam ya Rockstar git. Rockstar ebeleneceğim. Rockstar. Ya ha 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 ya Rockstar ya.
Tamam Rockstar, tamam tamam, eve gidecek. Tamam, ne yapalım. Benim arkadaşım değilsin ki Rockstar. O yüzden ne yapayım? Dur, sıradan sıraya atlama challenge. Run. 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 Alp sayıyor arkadaşlar. Alp sayıyor. Alp sayıyor. Bekle, daha olmadı. Sıranın altına girmek istiyorum. Ama tabii girebilirsem. Arkasına geç. Böyle iyi bence saklanmayalım. <laughs> Neyse arkadaşlar, goodbye diyelim o zaman. Eylül geldiyse doğum doğum günün kutlu olsun. Ben doğum günün kutlu olsun. Ben iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun ben. Arkadaş diyelim Alp'e. Arkadaş. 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 Gel arkadaşlarımla tanış. Tanışın. Tanışın siz. Tanışın. Merhaba deyin birbirinize. Merhaba de. Merhaba de Alp. Arkadaşlık isteği atabilirsin. Burada sesin çıkmasını istiyorum bu emojinin. Yok artık. Yok yok. Çok dakika oldu. Sen de bir bilirsen gerçekten ilk gösterim olacak ama. Goodbye baby. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.